Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün CoinList'in yeni ön satışına bakacağız. Yeni ön satışta olan token'ımızın adı Agoric. Bu ön satışla ilgili detaylara bakacağız. Quiz soru cevapları nedir? Token'ın arzı nedir? Daha önceki CoinList ön satışlarının performansları nedir? Bunlara bakacağız. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, coinlist agoric token ön satış yapacağını duyurdu. Duyuruyu alır almaz en hızlı bir şekilde sizlere video çekmek istedim bu konuda. Öncelikle şu ön satış sayfasına buradan tıklayarak girebiliyoruz. Neden coinlist ön satışları önemli, buna bakalım. Arkadaşlar, birçok ön satış platformu ön satışlara katılabilmek için sizden yüksek bütçeli şeyler ister. Kendi tokenlarının stake edilmesini, kilitlenmesini veya yüksek hacimler yapılmasını ister. Coinlist burada düşük bütçeli bir ön satış diyebiliriz. Herhangi bir şey kilitlemeye gerek yok. Herhangi bir şey yatırmaya gerek yok. Az sonra detaylara beraber bakacağız. Böyle olunca da ben burada ciddi bir fırsat görüyorum. Büyük bir fırsat görüyorum. Az sonra birlikte baktığımız zaman daha önceki ön satış performansları da çok yüksek. Oradan da mantıklı bir yatırım olup olmadığına kendiniz karar verebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Kayıt zamanı var arkadaşlar. 27 Aralık Türkiye saatiyle gece 3'e kadar kayıt olabiliyorsunuz. Opsiyon 1 ve opsiyon 2 satışları var. Bunlar da opsiyon 1 satışı 29 Aralık Türkiye saatiyle 21, diğeri de 30 Aralık Türkiye saatiyle gece 2 arkadaşlar. Register Now'a tıklıyorum. Arkadaşlar, bu tarihleri kaçırmak istemiyorsanız özellikle şu ön satış anları çok önemli. Bizim duyuru kanalımız var. Burada önemli şeyleri paylaşıyoruz. Zamanı kritik şeyleri paylaşıyoruz. Buradan takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bu Agoric token nedir? Buna bakalım. JavaScript Smart Contract diyor. Şimdi smart kontratları, akıllı kontratları çeşitli yazılım dilleriyle yazılabiliyor. Burada da bunu JavaScript ile yazılmış. Türkçe'ye çeviriyoruz daha hızlı anlaşılabilmesi için. Burada benim dikkatimi çeken iki şey. Akıllı sözleşme bileşenleriyle hızlı DApp geliştirme. DApp dediği Decentralized Application, yani merkeziyetsiz uygulamalar. Burada hızlı bir şekilde merkeziyetsiz uygulama geliştirmeye imkan veren kontratlardan bahsediyor. Aynı zamanda zincirler arası varlıkların kilidini açmaktan bahsetmiş. Şimdi arkadaşlar, her ağın, her zincirin kendine ait varlıkları var ve bazen başka ağlarda hızlı işlemler yapmamız gerekiyor. Köprüler kullanıyoruz. Bazen o köprüleri de bulamıyoruz ve işlemler çok yavaş oluyor. Mesela USDT'yi hem Binance Smart Chain ağında hem Ethereum ağında hem Avalanche ağında kullanabiliriz. Ama birinden diğerine taşımak zor oluyor. Tabi burada sadece taşımaktan bahsetmiyor. Kilit açmada bile zincirler arası kilit açmaya opsiyon verdiğinden bahsediyor. Bu da likidite problemini aşmayı hedefleyen bir sistem. Stake ödülleri var. Coin tutanlar için arkadaşlar ödüller var.
Şimdi beraber satış seçeneklerine bakalım. Sonra biraz daha token'ı inceleyelim. Sonra da ön satışa kayıt olalım. Quiz soru cevaplarına bakalım birlikte. Arkadaşlar BLD tokenları Cosmos ağındaymış. Token başına ücret seçenek 1 için 0.80 dolar, seçenek 2 için 0.65 dolar. Seçenek 1 satış dönemini az önce de bahsettik. Türkiye saatiyle 29 Aralık akşam 21'de 45 milyon jetonu burada satıyorlarmış. Arkadaşlar başlangıç token arzı çok önemli. Başlangıç token arzı için 0.8 dolar bir miktar yüksek geldi bana. Satın alma limitleri çok önemli yine. Hepinizin sorduğu bir soru. 1000 dolara kadar alabiliyorsunuz. Fakat 1000 dolarınız yoksa 100 dolarlık da alabilirsiniz. Ödeme yaparken arkadaşlar buradaki tokenları veya coinleri kullanabiliyorsunuz. USDT, USDC, Ethereum, Bitcoin, Algo ve Sol. Şimdi arkadaşlar kilitlerin açılması ve serbest bırakma yöntemi çok önemli. Her token ön satışı için en kritik bilgilerden biri budur. Jetonlar 29 Haziran civarında satış tarihinden 6 ay sonra açılmaya başlıyormuş ve 12 aylık doğrusal bir sürümle dağıtılacak. Yani aylık olarak ödenecek size toplam 12 taksitte 29 Haziran'dan sonra. Şimdi arkadaşlar burada çok güzel bir bilgi var. Size onu açıklayayım. Kilitli tokenlar stake edilebiliyor ve stake'ten gelen BLD tokenlar da arkadaşlar kilitsiz olarak veriliyor size. Yani ödülleri kilitsiz olarak alabiliyorsunuz. Şimdi opsiyon 2 kısmına bakalım. Token burada daha ucuz. Neden daha ucuz? Çünkü kilit açılma süresi daha uzun arkadaşlar. Token'ın tanesi 0.65 dolar. 25 milyon token burada satışa çıkacak. Minimum 100 dolar, yine maksimum 1000 dolar alabiliyorsunuz. Ödeme yöntemleri aynı şekilde. Burada da arkadaşlar 1 Kasım 2020'den sonra 12 aylık periyotta açılacakmış tokenlar. Yani daha geç açılmaya başlıyor. Ve yine kilitli tokenlar stake edilip ödül alınabiliyor burada da. Şimdi biraz arzına bakalım birlikte. Başlangıç jeton dağılımı arkadaşlar 1 milyar adetmiş. Dediğim gibi 0.8 seviyesi benim için bir tık yüksek geldi. Fakat yine de ön satışa katılacağım. Eğer bana çıkarsa 1000 dolarlık dosya katılacağım. Bu tamamen sizin bütçenize bağlı arkadaşlar. Toplam 1000 dolarınız varsa buraya 1000 dolar yatırmak mantıklı gelmez. Ne yapabilirsiniz? 100 dolarınızı yatırabilirsiniz. Çünkü kilitli bir şekilde jetonlar açılıyor. Ama diyelim ki 10.000 dolarınız var, 15.000 dolarınız var. 1000 dolarlık alım yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Arkadaşlar erken dönem destekçileri arasında güzel isimler var. DAO Maker'da görüyorum. Bu durumda DAO Maker'da da ön satış yapacağı anlamına gelir. Twitter'da 16.000, Discord'da 7500 üyeleri varmış. 25'ten fazla ülkede aktiflermiş. Takıma baktığınız zaman da bu konularda deneyimli isimler var. Bunları LinkedIn'den araştırabilirsiniz tek tek. Şimdi gelin artık kaydımızı gerçekleştirelim. Seçenek 1 için şimdi yol diyorum. Seçenek 2 de zaten onun birebir aynısı. Tekrar yapmaya gerek yok. Başlamaya tıkladım. Şu dili tekrar İngilizce yapalım. Arkadaşlar Ali Mehmet Veli öylesine açtığım bir isim. Videolarda blur'la uğraşmak istemediğim için buraya bir isim yaptım. Bu benim kendi orijinal hesabım değil. Devam et diyorum. Arkadaşlar burada Türkiye seçeceksiniz.
Bu arada CoinList üyeliğiniz yoksa CoinList'te nasıl üye olunurla ilgili bir videomuz var. Açıklama kısmında ve sağda bildirim olarak gönderiyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Buradan devama tıkladım. Şimdi gelin sorulara tek tek birlikte bakalım. Arkadaşlar ilk sorunun cevabı 36.000'in olduğu seçenek. İkinci sorunun cevabı en uzun olduğu seçenek. Üçüncü soruya geliyoruz. Yine en uzun cevabın olduğu seçenek. Burada dördüncü soruya geldiğimiz zaman ödeme yöntemleri ne demiştik? Hepsi var demiştik. Burada 1000 dolar limitli 0.80 ve 0.65 dolardan alabiliyoruz. Bunun cevabı arkadaşlar bu seçenek. Coinlist.co'dan alıyoruz. Telegram duyuru kanalları CoinList Official Channel ve bu sorunun cevabı da arkadaşlar Cancelled olacak şekilde. Continue'ye tıklıyorum. Burayı geçiyorum. Ve arkadaşlar kayıt işlemim başarıyla gerçekleşti. Arkadaşlar 6 gün 9 saat sonra satış periyodu başlayacak. Dediğim gibi satış periyodunu biz duyuru kanalımızda duyuracağız. Burayı cidden takip etmenizi tavsiye ederim şiddetle. Çünkü biz burada airdroplarda paylaşıyoruz. Sizler için faydalı içerikler, haberler paylaşıyoruz. Hem kaçırmıyorsunuz zamanınızı günlük telaşınızın içinde hem de yararlanacağınız haberler oluyor. Şimdi ne demiştik? Bir de CoinList'in daha önceki ön satış performanslarına birlikte bakacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz Sol çok popüler bir projedir. Sol bile arkadaşlar CoinList'te ön satışa çıkmış bir proje. Coin. Şöyle ATH ROI demek. Coin ön satışından sonra gördüğü en yüksek seviye demek. ROI USD de ön satıştan sonra şu an satarsak kaç x yaptığı. En yükseğe baktığımız zaman Casper 1350 yapmış. Solana 1180 yapmış. 453 yapan projeler var. En aşağı iniyoruz. Herhangi bir şekilde katlamayan yok. En az katlayanlar da Algorand'la Props projeleriymiş. Bir de normal ROI'ye bakalım. Şu an satmış olsaydık Solana 810x'te, Flow 87x'te, Near 30x, Immutable X 26x gibi çok güzel projeler var. En aşağı inelim. Props arkadaşlar zarar ettirmiş. Algorand da neredeyse yarı yarıya zarar ettirmiş. Tabi bunlar da var. Bu gerçekleri de kabul etmek lazım. Arkadaşlar ön satışlar hangi durumlarda prim yapar size onu söyleyeyim. Ön satışlar özellikle piyasa iyiyken prim yapar. Ama piyasada düşüş varsa, piyasa gerginse ön satışlar arkadaşlar o kadar katlama yapmaz. Şu an piyasa akümüle olduğu bir dönem, biraz gergin olduğu bir dönem. Bunları unutmayalım. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi 200 TL değerinde ödül kazanacaktır. Kazananı bir sonraki videonun sabit yorumunda açıklıyoruz. Beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Bu da arkadaşlar YouTube kanalım. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.